Bugün Türkiye'de yine milletin çözeceği bir denge durumu mevcuttur. Cuntacılar, yani darbeyi planlayanlar bir önceki seçimin sonuçlarından dolayı sarayda, bakanlıklarda, devlet dairelerindeki makam odalarına hapsedilmiş bir cunta olarak durmaktadırlar. Ama sokaklar, meydanlar, irade halkındır, milletindir, bizimle birliktedir. Kürtlerin sorunlarının demokratik yollarla aşılacağı her türlü girişimi yıllardır istikrarla savunduk, savunmaya devam ediyoruz. Ama karşımızdaki iktidar Batı'da seçimlere giren Kürtlere terör yaftası yapıştırmaktan çekinmiyor. Ekrem Başkan'a kurulan kumpas bir yanıyla Kürtlerin seçilme hakkına ve seçme hakkına kurulan kumpastır. Kürtler Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenebilirler. Ama kendilerini defalarca kandırmış, her fırsatta suçlamış, cezalandırmış ve zulmetmiş olan bu AK Parti iktidarına en kuvvetli yanıtı yine kendileri vereceklerdir. Ne sokakta, ne mecliste, ne de dünyanın herhangi bir yerinde bu junta iktidarının yaptığı bu hukuksuz darbeyi anlatmakta bir adım geri durursam namerdim, şerefsizim. Bugün artık cuntacılarla demokratlar iki ayrı saftadır. Cuntacılar sırf iktidarları için ülkeyi yoksullaştırmaya, borçlandırmaya, perişan etmeyi göze almış, milleti sefalete sürüklemeyi göze almıştır. Demokrasi de gelecekte zengin bir Türkiye'de ticaretiyle de emekçisinin alın terinin karşılığını almasıyla da hepsinin güvencesi Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Çıkarın telefonunu. Çıkar telefonu göreyim. Çıkar telefonu göreyim. Göster telefonu. Ey savcı bey, biz bugün buraya sen kanıt toplayasın diye geldik. bin üç yüz tane birbirinin aynısı, aynı marka, birbirinin seri numarasını takip eden bir telefonu görebiliyor musun burada? Göster telefonu. Bu salonun gelir ortalaması altmış bin lira. Milletvekilleri yükseltmese elli bin lira. Bu telefonların her biri şu anda aynı baz istasyonuna sinyal veriyor. I M E I numarası üzerinden üretildiği gün, tarih, model, alındığı yer belli. Bu hatta ne zamandır takıldığı belli. bin üç yüz tane alın teriyle alınmış telefonun Lehimize delil üretmek üzere baz istasyonunuza sinyal veriyoruz. Kaldırın telefonları. İşte Cumhuriyet Halk Partisi budur. İşte sana bin üç yüz tane aynı marka telefon. Var mı bir tane aynı bayiden satın alınan? Menfaat çukuruna düşen işbirlikçiden C H P'li olmaz. Bir partinin genel başkanına bir Nisan'da gidecek diyenden otuz bir Mart seçimlerinde zafer değil hezimet bekleyenlerin yaptığı işleri kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne mal etmeye çalışmasın. Bunu yaparsan o salon ayağa kalkar, haddini bildirir sana. İşte Cumhuriyet Halk Partisi budur. Budur. Bunlar otuz bir Mart zaferinin sahipleridir. Bunlar bu partinin onurlu, vicdanlı, cesur, kararlı evlatlarıdır. Bu evlatları kimseye karalatmam. Kimsenin kendi çıkarına, ihtirasına bu evlatları yedirmem. Yedirmeyeceğim. Gençlik Kolları Genel Başkanımızın P M üyesiyken P M'nin doğal üyesi seçildiği, altmış bir yerine altmış iki kişiyle çalışmak için P M'de görev almadığı ama ondan boşalan yeri de bu müjdeyi buradan divan başkanımın, genel başkanlarımın huzurunda söyleyeyim. Anahtar listede göreceğiniz bir isim Cem Aydın'ın yerine gelmiştir. Cem'den boşalan yeri şu anda kendi haberi yok. Silivri'de bu programı takip eden Berkay, her şey çok güzel olacak Berkay. Her şey çok güzel olacak. Listeye dahil olan arkadaşlara baktığınızda da listenin kapsamaya, sarılmaya, kucaklaşmaya yönelik bir liste olduğunu göreceksiniz. Bu listeyi siz geçen sefer ince eleyip sık dokuyarak bana emanet ettiniz. Bu sefer ben listeyi size o listeyi önüne değil arkasına bakarak, o listeyi kullandıktan sonra kıvırıp yandaş basının ağzına tıkmak üzere emanet ediyorum. Ağızlarına tıkmak üzere.